Evlenmemiş. Evlenmemiş. Evlenmemiş.
Ver şu silahı.
Seni tekrar hapse sokmam.
Ben seni asıl sokmam. Şerif'i ben vurdum. Aksini söyleyeni yakarım.
Tansiyon 73'e 45, nabız 39 hızla düşüyor.
Hava yolları hızla daralıyor.
Kaslar seyiriyor, ne bu ya?
Kardeşi burada can çekilsin. Esme Hanım koçarıyla keyif etsin. Edepsiz, ahlaksız.
Kız Şükrü'ye yazıklar olsun sana. Şerif sen vurmuşsun.
Ne?
Nefret bilmeyen bir insana sen nefreti öğrettin, tamam mı? O masadan kalktın diye içime doğan umuttan nefret ediyorum.
Sen benim sevdiğim kızdan nefret falan edemezsin ha. Ne görüşeceğiz biz seninle?
Şerif'ten kurtulmayı görüşeceğiz. 5.
Kavuşmanın başka yolu yok. O şeytandan kurtulup cehennemi cennete çevireceğiz.
1.
Ben gideceğim, teslim olacağım.
Olmayacaksın Esme.
Eleni yalnız kalmayacak. Hapse girmeyecek benim kızımın babası. Kızımın babası.
Taşacak Bu Deniz, Cuma günü TRT 1'de.